Merhaba arkadaşlar. Üçüncü ünitenin karışım problemleri konusunu işleyeceğiz bugünkü dersimizde. Şimdi karışım problemleri için önce bilgilerimizi verelim. Daha sonra soru çözümüne geçeriz. İki veya daha fazla maddenin belirli oranlarda karıştırılmasıyla karışım elde edilir. Karışımlarda karışan maddelerin miktarları arasında doğru orantı bulunur. Karışımdaki herhangi bir saf maddenin karışımdaki oranını bulmak için saf madde miktarını toplam karışım miktarına böleriz. Eğer elimizde A gram bir karışımın tuz yüzdesi yüzde x olarak verilmişse, karışımın içindeki tuz miktarını bulmak istersek A çarpı x bölü yüz, yüzde x dediği için x bölü yüz olarak hesaplayabiliriz. Tuz oranı yüzde x olan bir tuzlu su karışımının su oranı ise tuzu yüzde x ise yüz eksi x geriye kalan su oranıdır. O zaman burada da su oranını yüzde yüz eksi x olarak hesaplayabiliriz. Tuz oranı yüzde x olan bir tuzlu su karışımının bir miktarı döküldüğünde karışımın tuz oranı değişmez, kütlesi azalır. Yani burada karışımlarda dökme işlemi yaptığımız zaman tuz ya da şeker oranı değişmez. Sadece kütlede azalma olacaktır. Ve genel formülümüz tuz oranı yüzde x olan A kilogram tuzlu su ile tuz oranı yüzde y olan B kilogram tuzlu su karıştırıldığında elde edilen karışımın tuz oranı yüzde z olsun. Burada formülümüz şudur arkadaşlar. A çarpı x bölü yüz, yani A kilogram tuzlu suyun yüzde x'i tuzmuş. Tuz oranını istiyoruz. A çarpı x bölü yüz artı yüzde y olan B kilogram tuzlu su, yani B çarpı y bölü yüzdür. Ve bu iki tane karışımı karıştırdığımızda ortaya A artı B kilogram karışım çıkacaktır. Ve yeni karışımımızın tuz oranı da yüzde z olduğuna göre bunu da z bölü yüz ile çarpıyoruz. Hepsinin paydasında yüz olduğuna göre yüzleri burada sadeleştirebiliriz ve karşımıza şöyle bir formül çıkacaktır. A çarpı x artı B çarpı y, o da eşittir A artı B çarpı z'dir. Bu formülü kullanarak karışım problemlerini çözüyoruz. Şimdi sorularda dikkat edeceğimiz şey şu olacaktır. En son oluşan karışım neyin yüzdesini istiyorsa formüldeki yüzdeler ona göre yazılır. Yani en sonki karışım bizden su oranını istiyorsa bu formülde biz yüzdelik olarak suyun oranını almamız gerekiyor. Tuz istiyorsa tuzun yüzdeliğini almamız gerekiyor. Şeker istiyorsa şekerin yüzdeliğini almamız gerekiyor. Burada kastettiğimiz odur.
Şimdi bir tuzlu su karışımına tuz eklendiğinde tuzun oranı yüzde yüz alınır. Eğer bir tuzlu, tuzlu su karışımına saf tuz, yani sadece tuz ekleyeceksek burada bizden sonuçta oluşacak karışımın tuz oranını istediği zaman yapmamız gereken tuzun yüzde yüzü tuz olduğuna göre buradaki tuzun oranını yüzde yüz almaktır. Eğer bir tuzlu su karışımına su eklendiğinde suyun içerisindeki tuz miktarını isterse suyun içinde hiç tuz bulunmadığı için suyun tuz oranı yüzde sıfır alınır. Yani aynı cinsten şey isterse yüzde yüz alıyoruz. Farklı cinsten bir şey isterse yüzde sıfır olarak alıyoruz. Karışımlarda su buharlaştırma işlemi yapılırsa burada artık toplama değil de buharlaşma eksilme olduğuna göre işaretimiz eksi olarak alınacaktır. Şimdi burada bir örnek gibi bir şey var. Tuz oranı yüzde x olan A kilogram tuzlu su karışımına B kilogram tuz eklenirse elde edilen karışımın tuz oranı yüzde Y olsun. Bu durumda formülümüz şu olacaktır. Sonuçtaki tuzlu tuz oranı istendiğine göre A çarpı X'i yazdık. Ve karışıma sade tuz, yani saf tuz eklediğime göre saf tuzun yüzde yüzü tuzdur. O yüzden B ile yüzü çarpıyoruz. Zaten burada saf tuzun ne kadar yüzdesinin tuz olduğunu bildiğimiz için yüzdesini sorularda vermez. Bunu bizim düşünmemiz gerekir. B çarpı yüz dedik ve sonuçta oluşan karışımım A artı A artı B kilogramdır ve tuz oranım Y'dir. Bu şekilde formülü yazabiliriz. Eğer tuz oranı yüzde X olan A kilogram tuzlu su karışımına B kilogram su eklenirse elde edilen karışımın tuz oranı yüzde Y olsun. Şimdi burada eklediğimiz şeye bakıyorum, su. Peki sonuçta istenen ne? Tuz. O zaman burada tuz istendiğine göre suyun içinde yüzde sıfır tuz olduğunu düşünmem gerekiyor. Yani A çarpı X artı B çarpı sıfır. Çünkü B kilogram suyun içinde tuz oranı yüzde sıfırdır. Ve toplam karışıma ekliyoruz çünkü kütlesi arttı. Sadece tuz oranı azalacaktır. Burada A artı B kilogramlık bir karışım oluştu ve oranımız yüzde Y olarak hesaplanır. Ve son olarak tuz oranı yüzde X olan A kilogram tuzlu su karışımına B kilogram su buharlaştırılırsa, karışımında diyelim şuraya, B kilogram su buharlaştırılırsa elde edilen karışımın tuz oranı yüzde Y olur. Şimdi burada şöyle düşünelim. Buharlaştırma varsa dedik ki işaretimiz eksi olacaktır. Tuz oranı yüzde X olan A kilogram tuzlu su varsa sonuçta da tuz oranı istediğine göre A çarpı X'i yazabiliriz. Ve B kilogram su buharlaştırılıyor. Buharlaştırma eksi işaretidir. Suyun tuz oranı yüzde sıfır olduğuna göre eksi B çarpı sıfır diyoruz. Ve sonuçta oluşan karışımımız A kilogram karışımdan B kilogram su buharlaştığına göre A eksi B kilogramdır. Ve yeni tuz oranımız Y olacaktır. Bu şekilde hesaplamaları yapıyoruz. Şimdi örneklere geçelim.
İlk örneğimiz tuz oranı yüzde kırk olan iki yüz gramlık tuzlu su karışımındaki tuz ve su miktarlarını bulalım. Şimdi iki yüz gramlık bir karışımım var. Bunun yüzde kırkı tuzmuş. O zaman şöyle diyelim. iki yüzün yüzde kırkını alırsak iki yüz çarpı kırk bölü yüz demektir. Şunları sadeleştiriyoruz ve iki çarpı kırktan seksen gramı tuzmuş. Geriye kalan yüzde altmışlık da sudur. Zaten iki yüzden sekseni çıkararak da buradan yüz yirmi gramlık su olduğunu da elde edebiliriz. Tuz oranı yüzde kırk olan iki yüz gram tuzlu su karışımının seksen gramı tuzdur, yüz yirmi gramı sudur. Şimdi bir başka sorumuz. yirmi kilogram su, on beş kilogram tuz ve yirmi beş kilogram şeker karıştırılıyor. Buna göre elde edilen karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Şimdi öncelikle bu oranı bulabilmemiz için bizden istenen nedir? Tuz oranı yüzde kaçtır? Tuz bölü tamamı yapmamız gerekiyor. Tuz oranımız on beş. Tamamını görecek olursak yirmi artı on beş artı yirmi beştir. Bu da ne olacaktır? on beş bölü altmıştır. Yani bir bölü dörttür. Yüzdelik olarak sorduğu için şurayı yirmi beş ile çarparsak bu da yirmi beş bölü yüz olacaktır. Yani yüzde yirmi beş. Demek ki bu karışımın tuz oranı yüzde yirmi beşmiş diyebiliriz. Bir sonraki sorumuz. Ağırlıkça yüzde altmışı tuz olan üç yüz gram tuzlu su karışımına ağırlıkça yüzde otuzu tuz olan iki yüz gram tuzlu su karışımı eklenirse elde edilen karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? Şimdi burada arkadaşlar kutu yöntemi kullanacağız. Şöyle diyelim yüzde altmış tuz üç yüz gram. Ve buna eklediğim yeni bir karışım var. Nedir bu da? yüzde otuzu tuz olan iki yüz gramlık tuzlu su karışımı. Ve sonuçta elde edilen karışımın tuz oranını istiyor. O zaman şurada oluşacak karışım yüzde x tuzdur. İşte buradaki x'i istiyor bizden. Şimdi ben bu ilk iki kutuyu topladığım zaman sonuçta yeni bir karışım elde ediyorum ve toplam ağırlığım üç yüz artı iki yüzden beş yüz gram olarak yazabilirim. Şimdi bizden istenen oran tuz oranı. Hepsi de tuz olduğuna göre burada direkt şu işlemi yapabilirim. üç yüz çarpı altmış artı iki yüz çarpı otuz, o da eşittir x çarpı beş yüz diyebiliriz. Aslında altmış bölü yüz yapmam gerekiyor ama zaten formülde göstermiştim. Hepsinde yüz olduğu için yüzler burada sadeleşiyor. Şimdi artık işleme geçelim. Her birinden iki sıfır silersek üç çarpı altmıştan yüz seksen, iki çarpı otuzdan altmış, o da beş x'e eşitmiş. yüz seksen artı altmıştan iki yüz kırk eşittir beş x oldu ve her tarafı beşe bölecek olursak. Burada şunlar sadeleşti. yirmi dörtte beş dört kere var ve kırk sekiz olarak karşımıza çıkacaktır. Demek ki yeni karışımımızın tuz oranı yüzde kırk sekizdir.
Bir başka sorumuz. Şeker oranı yüzde otuz olan yüz yirmi gram şekerli su karışımına yüzde x'lik seksen gram şekerli su karışımı eklenince şeker oranı yüzde kırk iki oluyor. X kaçtır? Şimdi yine kutu çizelim iki tane. yüzde otuz şeker bu sefer yüz yirmi gram. Ve buna yüzde x'lik şeker oranı olan seksen gramlık bir karışım ekleniyor. Ve oluşan karışım yüzde kırk iki şekermiş. Şimdi burada ilk iki karışımlar toplandığı zaman yeni bir karışım ortaya çıkıyor ve yüz seksen artı yüz yirmi artı seksenden iki yüz gramlık yeni bir karışım elde ediyoruz. O zaman burada da hepsi şeker oranı olduğuna göre otuz çarpı yüz yirmi artı seksen çarpı x o da eşittir iki yüz çarpı kırk iki olarak yazabiliriz. Her birinden birer tane sıfırı silersek otuz çarpı on ikiden üç yüz altmış artı sekiz x o da eşittir yirmi çarpı kırk ikide sekiz yüz kırk olacaktır. üç yüz altmışı bu tarafa atarsak sekiz x burada kırk sekiz olacaktır. dört yüz seksen ve her tarafı sekize bölersek x buradan altmış çıkacaktır. Demek ki ikinci karışımımızın yüzde altmışı şekermiş. Bir sonraki sorumuz. Ağırlıkça yüzde yirmisi tuz olan dört yüz gram tuzlu suya yüz gram tuz eklenirse karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? Şimdi yüzde yirmi tuz, dört yüz gram tuzlu su var elimizde. Ve buna yüz gram tuz ekliyoruz. yüz gram tuz, saf tuz. Yeni karışımın tuz oranı yüzde kaç olur diye soruyor. Yüzde x diyebiliriz. Yüzde x tuz. Şimdi karışımımıza baktığımız zaman burada ilk kapta dört yüz gram, ikinci kapta yüz gram vardır ve bunları karıştırırsak toplam beş yüz gram karışım elde ederiz. Şimdi yüz gram tuzun yüzdesi kaç olacaktır diye sorduğumuzda şuraya bakıyoruz. Ne istiyor bizden? Tuz. yüz gram tuzun yüzde yüzü tuzdur arkadaşlar. O yüzden buradaki oranım yüzde yüzdür. O zaman şöyle yazıyoruz. yirmi çarpı dört yüz artı yüz çarpı yüz eşittir x çarpı beş yüz. Şimdi her iki taraftan iki tane sıfır silersek burada seksen artı yüz eşittir beş x. Ve yüz seksen eşittir beş x olacak. X buradan otuz altı olarak karşımıza gelir.
Alttaki soruya bakalım. Tuz oranı yüzde otuz olan iki yüz gram tuzlu su karışımına yüz gram su ekleniyor. Yeni karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Aynı şekilde düşünelim. yüzde otuz tuz iki yüz gram. Ve buna su ekliyoruz. Saf su. yüz gram su. Ve yeni karışımın tuz oranını soruyor. yüzde x tuz diyeceğiz. Toplam karışımımıza bakalım. Şimdi toplam karışımımız ilk kapta iki yüz, ikinci kapta yüz gram su var. Bunları karıştırırsak toplam üç yüz gram karışım olacaktır. Bizden istenen orana bakıyoruz. Tuz oranı. Sonuçtaki tuz istendiğine göre şuradaki tuz oranı lazım bize. yüz gram sudaki tuz oranı yüzde sıfırdır. Çünkü suyun içinde tuz yoktur. O zaman otuz çarpı iki yüz artı yüz çarpı sıfır o da eşittir üç yüz çarpı x diyebiliriz. Şimdi işlemimizi yapalım. Şu zaten sıfırdır. Her iki taraftan sıfır silersek iki tane. altmış eşittir üç x'ten x buradan yirmi olacaktır. Yani yeni karışımımızın tuz oranı yüzde yirmidir. Demek ki bir karışıma su eklemek tuz oranını düşürecekmiş. Bir sonraki sorumuz. Tuz oranı yüzde otuz olan on altı gram tuzlu su karışımına yazalım tek tek. yüzde otuz tuz, on altı gram tuzlu su. Tuzlu su. Ve bu karışıma otuz gram tuz ekliyoruz, saf tuz ve on dört gram su ekliyoruz. on dört gram su. Yeni karışımın tuz oranını soruyor. yüzde x tuzdur. Şimdi karışımımızın toplam ağırlığı ne oldu? on altı gram burada vardı, otuz gram burada ve on dört gram burada. O zaman altmış gram yeni karışımım olmuş oldu. Şimdi sonuçta istenen oranımız tuz. O zaman hepsini tuza göre almam gerekiyor. Yüzdelik olarak. yüzde otuz tuz ilk kapta sıkıntı yok. otuz çarpı on altı yazıyorum. Artı otuz gram tuzun yüzde kaçı tuzdur diye sorduğumuz zaman buna yüzde yüz diyeceğiz. Bu da otuz çarpı yüz oldu. Ve son olarak on dört gram su. on dört gram suyun yüzde kaçı tuzdur diye sorduğumuzda burada da sıfır cevabını alıyoruz ve bu da on dört çarpı sıfırdır. Ve sonuç olarak altmış çarpı x'i yazıyoruz. Şimdi her taraftan birer tane sıfır silelim. Bu zaten sıfırdır. üç kere on altı kırk sekiz artı üç yüz eşittir altı x. üç yüz kırk sekiz eşittir altı x'ten x buradan elli sekiz olarak karşıma çıkacaktır. Demek ki yeni karışımımızın tuz oranı yüzde elli sekizdir.
Bir başka sorumuz. Un oranı ağırlıkça yüzde kırk olan sekiz yüz gram nişasta un karışımına kaç gram un eklenirse elde edilen yeni karışımın un oranı yüzde altmış olur diye sorulmuş. Şimdi burada karışımlarımız illaki sıvı olacak diye bir şey yok. Katı olan karışımlarda da yine aynı formülü kullanmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. yüzde kırk un olan sekiz yüz gram karışımımız var. Ve buna kaç gram un eklenirse x gram un eklensin. Ve elde edilen yeni karışımın un oranı yüzde altmış olsun. yüzde altmış un. Şimdi toplam karışımım ilk kapta sekiz yüz, ikinci kapta x gram olduğuna göre şuraya sekiz yüz artı x gram diyebilirim. Şimdi bizden sonuçta istenen karışımın oranı un. O zaman şuradaki de un olduğuna göre şöyle diyebilirim. sekiz yüz çarpı kırk artı x gram unun yüzde kaçı undur diye soruyorum. Aynı maddeler olduğuna göre bunu yüzde yüz alabiliriz. Bu da yüz çarpı x'tir. Ve sonucumda da altmış çarpı sekiz yüz artı x diyeceğiz. Şimdi her taraftan birer tane sıfır sadeleştirelim öncelikle. Şunlar gitti. sekiz yüz çarpı dört üç bin iki yüz olacaktır. Artı on x eşittir. Bu da dört bin sekiz yüz artı altı x'tir. Şimdi bunu buraya atarsak, bunu da buraya gönderirsek on x eksi altı x'ten dört x, dört bin sekiz yüzden de üç bin iki yüz çıkarsa bin altı yüz kalacaktır. Ve her tarafı dörde bölersek şunlar sadeleşti. X burada dört yüz gram olacaktır. Demek ki dört yüz gram un eklersek yeni karışımın un oranı yüzde altmış olarak karşıma çıkacaktır. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yine karışım problemlerine devam edeceğiz. Görüşmek üzere.